Annem dur kızım dur bir bakayım dur dur dur. Annem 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 burada kimler varmış? Ey, ey, ey. Abo şunlara bak ya. Hoş geldiniz. Fıstıklar. Ay kara çıkmış sarı çıkmış. 2 3 4. Dur ısırma dur. Bir yumurta kalmış şu anda. Anam renge bak. Ama sen ne kadar güzelsin sen. Oy oy ölürüm ha ölürüm ha. Fıştığım 3 tane kara, 1 2 3 4 tane sarı. Allah Allah. E bu nasıl böyle oldu? Bismillahirrahmanirrahim. 1 2 3 4 5 6 7. E bir de bu 8. Lan bu nasıl oldu? Bir yumurtadan çift mi çıktı? İkiz mi? Ben 7 yumurta koydum senin altına. Ve bir tane daha kırılmamış yumurta var bir tane de. İnanmıyorum. Aferin benim kızıma. Aferin, aferin. Aferin benim kızıma. Hadi bak sen bakalım yavruna bak. Bak ben gelip ilgileneceğim. Maşallah, subhanallah.